Merhaba sevgili dostlar. Bugün artık bayram tatilinin son gününe yaklaştık. Son iki günü daha doğrusu. Bugün cumartesi. Evde çok sıkıldık artık. Bugün bir Beynam ormanlarına gitmeye karar verdik. Hiç Beynam'a gitmedim daha önce. Hem gitmişken belki biraz çekim yaparım diye düşündüm. Bakalım bir Beynam ormanlarına gidelim. Orada acaba neler var, neler yok. Ufak çaplı belki çekim yapabiliriz eğer yağmur yağmazsa. Yağmur da izin verirse. Öyle bir çekim yapmayı düşünüyoruz. Fakat şu an AŞTİ'nin önündeyiz ve trafik bayağı yoğun. Sebebini bilmiyorum ama navigasyonda kaza var gibi görünüyor. Şimdilik ilerleyelim bakalım. Şöyle trafiği de gösterebilirim belki size. Polis abiler burada AŞTİ girişinde. Evet, biraz trafik yoğun. Böyle böyle ilerleyeceğiz bakalım. Neyse. İleride tekrar görüşürüz. Navigasyonumuz da burada. Bir şeyler diyor. İleride polis olduğu bildiriliyor diyor. Allah Allah. Onu da bildiriyor demek. Evet, bütün problem AŞTİ önündeymiş. AŞTİ'de girenler çıkanlar, otobüsler. Ondan dolayı bir trafik sıkışıklığı oluşmuş. Şimdi onu atlattık. AŞTİ'yi geçtik. Emek tarafında geçiyoruz. Şimdi yukarı doğru devam ediyoruz. Yollarda çok fazla radar var. O yüzden fazla hız yapmadan ufak ufak gidiyoruz. Durduk yere ceza yemeyelim.
Polis abiler burada. Ve Ankara kapısından çıkış yaptık. Bakalım inşallah yağmur yağmaz. Orada yerler biraz ıslak ama demek ki yağmış. İnşallah biz gidince yağmaz. Beynam ormanlarında hava nasıl acaba? Hava giderek kapanıyor. Yani güneşli bir Ankara'dan çıkıp bulutlu bir Gölbaşı'na doğru devam ediyoruz. Dümdüz ilerleyerek hava bayağı bir kapanıyor. Umarım çok şiddetli yağmura denk gelmeyiz. Çünkü drone ile çekim yapmak istiyorum. Çok yağmur olursa bunu başaramayız. Beynam ormanlarına giriş acaba ücretli mi? Onu bilmiyorum. Onu gidince göreceğiz bakalım. İnşallah ücretli değildir de. Bir de ona para vermeyiz. Şu anda ufak ufak iniyoruz şimdi yokuşu. 34 kilometre kaldığını gösteriyor navigasyon. Ankara Yeni Mahalle'den 49 kilometre olduğunu söyledi. Şimdi 34 kilometre kaldı. Evet sevgili dostlar, şu anda Gölbaşı'nı geçtik ve tahmin ettiğimiz üzere yağmur başladı. İlerideki bulutlar biraz karanlık. İnşallah çok fazla yağmaz. Burası da meşhur Mogan Gölü. Hava kapalı. Bir karanlığa doğru gidiyoruz gibi geliyor sanki bana ama bakalım ne olacak. Hayırlısı be. Sonuçta ormana gidiyoruz yani. Yağarsa yağar, yağmazsa yağmaz. Evet. Gölbaşı'nın üstü karanlık yalnız. Bayağı bulut var orada. Bizim önümüzde de var da. O kadar olur mu olmaz mı bilmiyorum artık. 26 kilometremiz kaldı. Bu 26 kilometre Umarım yağmur yağmaz. Sürekli bunu söylüyorum ama drone uçurmayı düşündüğüm için yani yağmurun yağmasını istemiyorum tabii ki. Evet. Evet, çok güzel yağmura denk geldik. Bakalım neler olacak. Karakeçili Bala Kırşehir yolundan ayrılıyoruz şu an. İyice yağmurun içine doğru gidiyoruz bakalım. Herhalde drone'la çekim yapamayacağız gibi sanki. Bu şartlar altında zor ama. 16 kilometremiz kaldı. Hava bir karardı bir karardı ki. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama. Bayağı böyle karanlığın içine gidiyoruz ya. Neyse hayırlısı bakalım. Yağmur sanki giderek şiddetini arttıracakmış gibi. Hava soğuk değil aslında. Sadece yağışlı. Buraya da daha önce hiç gelmedim. İlk defa gidiyorum. Karanlığa doğru gidiyorum. <laughs> O karanlığı göstereyim size. İşte şu karanlık. İşte şu karanlık. Evet, <laughs> o kadar şeyler oluyor ki. Şimdi size havayı göstereceğim. Bir bilinmezliğin içine doğru gidiyorum. Evet. İşte bu. Dolu yağıyor. Dolu, dolu. Her yer bembeyaz olmaya başladı. Daha fazla gitmesem mi acaba ya? Allah Allah. Lan evde sıkıldık, bir video çekimi yapalım dedik. Anasını satayım. Neredeyse kar yağacak ya. Bu nedir yani? Durum vahim. Fena bir şekilde ilerliyorum. Çok ürkütücü. Bayağı dolu tutmuş burada ya. Beyaz beyaz.
9 kilometre kaldı ama ne bileyim. Her yer bembeyaz oldu ha. Allah Allah. Korkmadım desem yeri var. Araba yolda durmuyor neredeyse. Bayağı kayıyor yani. Ne yazık ki Beynam'a gidemiyoruz. Çünkü buradaki hava muhalefeti çok fena. Toprak yola girmem gerekiyor. Toprak yola giremem. Asfaltta zor gitti zaten araba. Sel olmuş buralarda. O yüzden buraya kadar geldik ama burada kaldık. Şuralardan çıkamam sanırım. Çıkabileceğimi zannetmiyorum yani. O yüzden yolculuk buraya kadarmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sel akıyor. Biraz beklesem acaba diner mi ama riske atmamak lazım. Biraz riskli. Burada sel olmuş gördüğünüz gibi akıyor. Oo. Burası sel. Durum vahim. Gerçekten durum vahim. Tüh be. Ne güzel gidecektik anasını satayım. Gidemedik.